Oo, hayırdır bismillah.
Tövbe. Ulan bu saatte hayır mı olur? Nefes. Alo buyur bacım.
Mustafa abi. Mustafa abi. Tahir Vedat'ı kaçırmış. Vedat'ı öldürecek.
Ne? Ulan ne diyorsun? Tahir, Vedat'ı kaçırmış öldürecekti. Tamam bacım sen... Sen evladının çocuğunun yanında kal ha. Ben bulacağım Tahir'i. Sen biliyordun. Asya. Çabuk de bana neredeler?
Orasını demedi.
Asya.
Çünkü niye? İki kişinin bildiği sır, sır değildir.
Tövbe namazı kılmayı unuttum. Beş dakika bekle burada.
Sabah namazı birazdan. Vakti mi şaşırdın?
Şaşırdığım kesin de vakti değil.
Duaya mı geldin, tövbeye mi?
İkisine de.
Günahtan kaçınmak, tövbe etmekten daha kolaydır bilir misin?
Öyle midir?
Öyledir. Tövbenin kabul olup olmadığını bilmeden bir ömür geçirmek zordur.
Anladım. Allah razı olsun hocam.
Hapiste daha da zordur uşağım.
Allah'ın peygamberi de hapse girmedi mi hocam?
Hazreti Yusuf'u değilsin ha? Günahtan kaçtı
Bence nefsinden kaçtı. Hapse razı oldu da diyebiliriz. Değil mi hocam?
diyebiliriz.
Ben de nefsimden kaçayım. Nefese hem nefes olayım diyorum ama olamayırım. Çünkü Ebu Cehil nefesin peşini bırakmay. Bana da tek yol kalıyor. Onun için tövbe namazı kıldım diyelim hocam.
Ve sabrın cemil. Sağa düşen güzel bir sabırdır uşağım. Allah seni sabredenlerden eylesin. Amin.
Tahir Vedat Bey'i kaçırdı. Peşlerine düştüm ama yakalayamadım.
Haydi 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 vira, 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 haydi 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 vira. Valla gemimi de bunlar ettin. Haydi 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 vira, haydi. Uy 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 haydi. Haydi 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 vira, haydi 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 vira, haydi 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 vira, haydi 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 vira. Cemal Reis.
Oh. Tahir Kaptan hayırdır?
Denize açılıyoruz haydi. İn makine dairesine.
Gecenin köründe ne denizi? Hem Sefer Kaleli ikidedir.
Diyelim ki deliyim de ondan Cemal Reis.
Estağfurullah kaptan.
Haydi. Çalıştır motorları. Haydi reis. Cemal Reis, makineler stop. Alarga'da bekleyeceğiz. Bir anlat da ba. Nasıl bu kadar kolay adam öldürebiliyorsun?
Sana zor geldi ha Tahir.
Vallahi yalan yok. Çok zor. Hayır böyle sinirle de vurmadım ya. Planladım falan.
Ha.
Ula bir şerefsiz öldüreceğim. İki gündür helallik almadığım adam kalmadı. Allah'tan da çok korkarım.
İlk cinayet zordur Tahir. Tavsiye etmem.
Vallahi şimdi daha bir gerildim.
Haydi.
Ne dedim Mithat abi?
Ne desin? Mobeselere bakacaklar. Bulacaklarmış. Ama sen dua et. Tahir Vedat'ı vurmamış olsun. O senin duaya çok ihtiyacın olacak ha. Alo. Cemal Kaptan acil değilse kapat ha. Telefon beklerim acil.
Mustafa yetiş. Tahir Vedat'ı öldürecek.
Ne? Neredesiniz? Gemide mi? Tamam tamam hemen. Haydi konum at bana. Çabuk. Çabuk.
Tamam, hemen atayırım. Uşağım, etme. Katil olmana izin veremem.
Seni bağlamamız gerekecek o zaman. Nefes. Gemide Allah'ım şah. Gelirim seni alma. Ay kurban olduğum Allah'ım. Şu sabah ezanının yüzü suyu hürmetine. Tahir katil olmaz. Allah.
Uşağım, etme. Yakalanırsın. En az yirmi sene yatarsın.
yirmi dört. Allah ömür verirse yirmi dört yıl sonra görüşürüz reis. Eyvallah.
Tahir!
Şehadet getirecek misin?
Ağzını Beni öldürmeyeceksin Tahir. Burada değil.
Yo, gayet öldüreceğim. Şehadet?
Hani Allah korkusu falan bir şeyler diyordun. Katil olamam diyordun. Ne oldu? Birdenbire Allah'tan korkmamaya mı başladın Tahir?
Yo, çok korkarım. Ha. Şehadet yok galiba. Cehennemde görüşürüz.
Dur.
Şehadet mi getireceksin?
Sana bir şey anlatacağım.
Tahir! Öldürdün mü? Öldürmemişsin.
Keşke öldürebilseydim.
Ula ne oldu? Niye öldürmedin?
Asya. Seni kurtaramadım. Affet beni.
Tahir, haydi. Nefes! Tahir'le vedalaştın. Hadi şimdi git. Oğlunla da vedalaş.